Acaba diyorum yani dolu olan tepsiyi mi atsak fırına? Hani içindekileri de pişirirsin. Ha?
Dalmışım.
Ya farkındayım. Allah'tan yüzme biliyorsun da boğulmayacaksın. Ne oluyor ha? Hadi kendine gel.
Ya biz Cenk'le tartıştık da biraz. Biliyorsun ailesi konusunda çok öfkeli bu aralar. İşte dün akşam da bana böyle durup dururken hadi biz hemen evlenelim deyince ben de sinirlendim, olmaz dedim. Hayır ben zaten Feride teyzeyi ezip nasıl yapabilirim böyle bir şey? Çok ayıp değil mi ya?
Kızım, sinirle söylemiştir o. Sen hemen niye dikleniyorsun acaba?
Evet. Bir alttan al. Bir sakin ol. Yani o da mantıklı düşününce zaten böyle bir şey olmayacak değil mi?
Hem ne bu böyle daha en baştan onun her dediğine cevap verirsen yarın öbürsün gün evlendiğinde işin zor vallahi. Biri ak derken öteki kara derse o yuva ayakta durur mu hiç? Bak bana otuz beş yıllık evliyim. Hanım kıza ben susarım, ben kızarım hanım susar. Hem sen bilirsin deyince kavga çıkmazmış. Bak bu da kulağına küpe olsun.
Ya şef ama bak anlamıyorsun beni. Ben de sinirlendim o anda, ne yapabilirdim?
Yok öyle. İki insanın aynı anda sinirlenmeye hakkı yok bir kere. Kim sinirlendiyse öbürsü böyle bir adım geri duracak.
Yani git. Bence özür dile Azra. Ya bir dursun, bir sakinleşsin. Bak nasıl düzelecek her şey. Ha?
Arayayım bence ben.
Ara.
Açmıyor.
Ya tamam bir dur ya. Aa.
Aa, meşgule attı.
Ya kuzum bir işi vardır. Bir bekle, sakin ol. Aa.
Hayır hayır. Çok kızgın o bana, o yüzden böyle yapıyor. Ben bir gidip konuşayım yoksa içim rahat etmeyecek.
Cenk ben çok özür dilerim. Gerçekten bak seni çok kırdım biliyorum.
Yok yok ben özür dilerim ya. Benim hatamdı tamamen. Ben seni bayağı yalnız bıraktım.
Hayır hepsi benim yüzümden oldu. Sen çok kızgındın. Ben senin o kadar üstüne gitmeseydim eğer.
Yok yok hata benim. Ben seni kırdım ve buraya geldim. Sen üzülme diye. Tamam.
Sen de üzülme ama tamam mı?
Yok yok bu böyle olmayacak. Ee, şef, ben sözümü kaçırsam bugün.
Sen iyi alıştın ha.
Ama kriz var şef, çözmek lazım ya.
Değil mi? İkiniz de gözün görmesin hadi.
Kolay gelsin.
Ya bunlar fena aşık şef yani. Ne cins bir aşıklar onu anlamasam da. Ha. Ne? Ne yaptım ya?
Daşıyor, daşıyor, koş.
Benim mi o ya? Ben mi yaptım?
Sen de bir aşıksın ya hadi bakalım.